Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dayımın kümesindeyiz. Tavuklar da geliyor. Dayımın kümesinde sadece tavuk yok. Kaz var. Koyun var. Ya hindi de var. Evet. Hadi tavuklara bakacağız, civcivlere bakacağız. Ardından bir de koyunlara bakacağız. Hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi koyunlara geldik. Koyunların tam da içeride olduğu bir vakit gelmişiz. Şöyle. Yorumlara maşallah yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şunlara bakın. Şöyle. Sanırım koç dışarıda. Ha, koç da buradaymış. Tamam. Bunlardan yiyorlar arkadaşlar. Yoncaymış sanırım bunlar.
Evet.
Yonca yiyorlarmış. Şimdi tavuklara geçelim.
Hemen kapıyı kapatayım.
Kazlar saldırabiliyormuş arkadaşlar. O yüzden şimdilik içeri gelmemeleri için kapıyı kapatıyoruz. Şöyle. Burada bir tavuk yatıyormuş arkadaşlar. Abim bana söyledi. Burada da bir tane civcivli anne tavuğumuz var. Burada da iki tane anne tavuk var. Civcivleri nasıl karışmıyor? Ona hayranım. Burada da bıldırcınlarımız var arkadaşlar. Sanırım gurklar. Evet, gurklar. Bakın arkadaşlar, çok şirinler. Alttan öteki tarafı geçebiliyorlarmış. Çok şirinler. Arkadaşlar bazıları sarılar sanırım eski cins. Biz Kastamonu'ya gittiğimizde Kastamonu'dan yumurta getirmiştik arkadaşlar. Bir tane tavuğun altına koymuştuk. Ama hangi tavuk onu hiç bilmiyorum. Bir tane tavuğun altına koymuştuk işte. O tavuk da çıkarttı. Bayağı bir çıkartmış. Şöyle.
Şöyle. Merhaba. Ne oldu? Neden bağırıyorsun? Tavukları gösterdikten sonra kazlara da biraz bakacağız. Ama yakından değil. Uzaktan göstereceğiz. Bakın arkadaşlar, abim bir tavuk sanırım bu. Tavuk yakaladı. Şöyle. Şöyle. Çok tatlı. Hadi salabilirsin abi. O da şimdi saldı. Hadi kazlara bakalım.
Şimdi şöyle bakıyoruz.
Şöyle açalım. Evet arkadaşlar, bakın kazlar orada. Şöyle yakınlaştıralım. Bunlar da kazlar arkadaşlar. Hindiler daha küçük arkadaşlar. Şurada mesela bir hindi. Burada da küçük küçük yavrularımız var arkadaşlar. Plymouth'larımız var. Şöyle. Şöyle iniyorum. Kazlara pek fazla yaklaşmıyorum. Saldırabiliyorlarmış çünkü. Şöyle. Şimdi arkadaşlar koyunlara bakıp videoyu bitirelim. Bir daha koyunlara bakıp videomuzu bitirelim. Şöyle. Şimdi buradan çıkmamız gerekiyor tabi. Koyunlar çünkü bu odada değil. Bu odada. Gel. Yemeyecekler.
Galiba toklar.
Yemeklerini atayım.
O yüzden yemek istemezler galiba.
Geliyor, geliyor bak. Koç geldi, koç geldi. Gel. Yemedi. Koç.
Sevmedi galiba.
Evet, sevmedi. Yemeklerini atalım.
Ve video burada bitmiştir arkadaşlar. Bay bay.
Videoyu burada bitirelim. Bay bay.